Ey ölüm terzileri, ev yıkıcılar, sürgün ustaları, ey bir halkı dizlerinin üstünde görmekten gönenen sahte eşitlik, ey korkuyu sevgi sanan aşağılık duygusu, siyah ve beyaz dışında renk tanımayan alacakaranlık, iki yanında iki süngüyle şımarık cesaret, konuşmak yerine bağıran özgürlük. Ey gülerken ısıran iyilik, aşağılayan özveri, cezasız suç. Ey dağları düzlükle ölçmeye kalkan sığlık, çokluğuna güvenen yanlışlık, bir suçu daha büyük bir suçla hafifleten tükeniş, kendinden korkan öfke, kanter uykulara yastık olan taş, ey başkasının bahçesindeki gergedan, bir halkın türküsünü odalarda boğacağını sanan sağırlık. Ey dağları evlerin üstüne yıkan cinnet, ey Narkisus, kan ve gözyaşı, yalnız gövdesiyle var olan sevgisizlik, kendi ışığıyla yanan pervane, en yüce değeri zulüm olan ahlak, ordularıyla soluk alan haksızlık, bir halkın onuruna yağan kar. Size barış deniliyor. Artık ölülerimizin ışıksız gözlerinden değil, güneşle yummuş pencerelerden bakmak istiyoruz dünyaya. Ciğerlerimiz soldu dağlardan kopalı. Evimiz gökyüzüydü sizden önce. Bahçelerimizi yeniden kurmak istiyoruz. Göçersek biz istediğimiz için göçelim. Öleceğimiz yeri biz seçelim. Siz nasıl kendinizle göneniyorsanız deniliyor, biz de kendimizle gönenelim. Bu rüzgar bizim türkülerimizi de taşısın. Sokaklarımızdan çekin soğuk gölgelerinizi. Avlularımızda asker görmekten bıktık artık. Bulutların sesini unutturdu uçaklarınız. Çocuklarımızın evlerdeki boşluğu mezar taşlarından büyük. Kadınlarımız külden yataklarda yatmaktan bembeyaz kesildi. Ölerek değil, yaşayarak çoğalmak istiyoruz. Yoksulluğumuzu özlettiniz bize. Ömrümüz üzerine bizden başka herkes konuşuyor. Sizin kentlerinizin varoşları olmak istemiyoruz. Hapishanelerinizde bizim çocuklarımız var. Ama onlar sizin boynunuzda asılı gerçekte. Hiçbir sevgi tutsaklıkta yeşermez. Eşitlik özgür ilişki ister. Türkülerimize nefreti karıştırmak istemiyoruz.
Biz de kendimizi sevelim, kimliğimize sahip çıkalım deniliyor. Bizi değil, kendinizi yıkıyorsunuz. Görmüyor musunuz? Her gün biraz daha yoksullaşıyorsunuz.